iki B arazileriyle sık sık sorularla karşılaşıyoruz. Tabii art niyetli bazı insanlar televizyonlarda, gazetelerde halkımızın kafasını bulandıracak şekilde yorum yaptıkları, onların hükümetimizin icraatlarına kuşkuyla bakmasını sağlamaya çalıştıkları için bazen onların da kafaları karışabiliyor. Bize bu anlamda sorular yöneltiyorlar. Bugün iki B arazilerine yeni bir arazi katılması gibi bir imkan ve ihtimal yoktur. Çünkü iki B arazileri bin dokuz yüz seksen yılında kurulan ve bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar çalışan, her ilde oluşturulan iki B komisyonları tarafından o günlerde orman vasfını kaybetti ve tekrar ilmen ve fennen orman hüviyetini kazanması mümkün olmayan, üzerinde bir şekilde kullanıcılarının olduğu ve o kullanıcılarının da tespit edildiği alanlar için çıkarılmış bir yasadır. Yani bin dokuz yüz bırakın AK Parti iktidarının yandaşlarına peşkeş çekmeyi, bin dokuz yüz seksen dört yılından sonra işgalci konumuna düşmüş vatandaşlarımızın bile faydalanması mümkün olmayan bir yasadır. Bunu bugüne kadar bir şekilde o arazileri dededen toruna kullana gelip mülkiyet sorununu çözemediği için hak sahipliğinden faydalanamayan, hak sahipliğinin getirdiği nimetlerden faydalanamayan, tarla, tarlasına sahip olamayan, arsasına bina yapamayan, yaptığı binayı ruhsatlandırıp, meşrulaştırıp kullanamayan vatandaşlarımıza e, bu kolaylığı sağlamak için çıkarttık. Bunu yaparken de devletin arazileri daha fazla ücretsiz kullanılmasın. Bunu kullanan insanlar da artık devletine, milletine olan borcunu ödesin, parasını ödesin. Devletimiz de onunla önümüzdeki yıllarda yapmaya çalıştığımız kentsel dönüşüm uygulamalarını daha rahat yapabilsin istedik. Yoksa bizim dünden bugüne orman işgalcisi olmuş insanları korumak, kollamak gibi bir niyetimiz olsaydı başka aflar çıkarırdık. Bunun adı iki B yasası olmazdı. iki B yasasını ilk gündeme getiren de biz değiliz. Altlığını yapan da bizim iktidarımız değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum.